Musun?
Sayın Cumhurbaşkanım, Hekimhan'dan saygılarımızı sunuyoruz.
Evet. Malatya merkezden Hekimhan'a selamlar, sevgiler. Şöyle bir zoomlayalım, görelim. Çevre düzenlemelerini de yaptın inşallah. Peyzajlar falan yapıldı mı? Her taraf yeşil oldu mu?
Sayın Cumhurbaşkanım, Malatya Hekimhan yolu 104 kilometre, içerisinde 8 tane tünel, 14 tane köprü bulunan kaliteli, güvenli, konforlu yolu bölünmüş yol olarak hizmete sunuyoruz bugün.
Adil Bey, orta refüjü maşallah yeşilledin. Şimdi şevleri de bir yeşillersen o zaman seni alnından öperiz. Maşallah.
Anlaşıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Allah